Bir de ülke puanı durumuna bakalım istersen. otuz yedi virgül altı yüz yirmi beş bir güncelleyeyim. Son maçlar bittikten sonra belki güncelleme olmuştur. otuz yedi virgül altı yüz yetmiş beş puandayız. Burada Galatasaray'ın topladığı toplam puan katkısı on üç, Fenerbahçe'nin dokuz buçuk, Samsunspor'un dokuz virgül yüz yirmi beş olarak gözüküyor. üç takımla yolumuza devam ediyoruz. Samsun zaten, e, şey playoff turuna kalmıştı. Rakibi bu arada Şkendiya oldu. Şkendiya hakkında belki bir şey söylemek ister misin?
Ee, yok, hiç bilmiyorum. Ee, vizesiz seyahat, güzel deplasman yani ee, umarım <laughs> güzel bir maç olur. Bu arada kırk sekiz
Daha s-, Heh.
söyle söyle sonra ben açıklarım.
Daha sıcak olduğumuz bir rakipti zaten. Hani hem vizesiz deplasman hem daha zayıf takımdı bence.
Evet, aynen o şey seçmiş.
O anlamda güzel oldu. Hı.
Gitmişken Balkan tatlılarından cevapi vesaire ne varsa yiyebilirsiniz.
Aa, Trileçe.
Aynen trileçe. Aynen güzel güzeldir. Tavsiye ederiz.
Bu arada maç bitmiş galiba.
bir sıfır mı bitti?
Bilmiyorum, bakacağım şimdi ona.
Bakalım. iki sıfır olmuş.
<laughs> Genk kazandı.
Evet.
Orada Belçika puan kazandı o zaman.
E, Belçika kazansın. Hollanda yine ne derler e, kayıplarda. Yani bizim için iyi.
Bizim için iyi.
Bu sene için değil ama önümüzdeki sene için iyi. E, bu hafta sanırım iki takım sadece puan kazandı. E, biri Şampiyonlar Ligi'nde, bir de Feyenoord e, puan kazandı. Bugün üç sıfır yendi Sturm Graz'ı. E, Hollanda dediğimiz gibi yani şu an bir anlamı yok ama önümüzdeki sene sene bizim bir rakip ana rakibimiz Hollanda olacak. Belçika yerine Hollanda'yı kovalıyor olacağız. Şu an kırk sekiz puanımız var. kırk sekiz nokta üç yüz yirmi beş. Ee, özellikle haftaya burada çok büyük değişiklikler olacak. Yani çok büyük değişiklikler derken sıralama anlamında değil ama puanlama anlamında değişiklikler olacak. Çünkü şu an bu tabloda e, lig aşamasında garantilenen belli yerler için puanlar eklenmiş durumda değil.
Evet.
Dolayısıyla bunlar eklendiğinde e, Türkiye'nin, Belçika'nın, Portekiz'in ve alttaki takımların, e, ülkelerin puanlarının sık sık değiştiğini göreceğiz. Sık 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 demeyelim de büyük oranda değişikliğini göreceğiz. E, ve ondan sonra da aslında e, birazcık artık hikaye takımlarımızın sezon ikinci yarısına nasıl hazırlandıklarına göre şekillenecek. Güzel haber. Bu haftanın güzel haberi. Slavia Prag zaten artık ölüm kalım mücadelesi veriyordu. Bu hafta itibariyle artık Avrupa defterini kapattı. Son hafta bir maçı var e, ve o maçı da yani kazanamazsa e, tamamen Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nden e, elenmiş bir e, Çek takımını görü- görüyor olacağız. Puansız elenmiş olacak. Yoksa çoktan elendi. E, Bizim için Galatasaray'ın devam etmesi önemli bu anlamda. Yani puan fırsatını sunuyor bize. Kesin değil. Belki iki maçımızı da kaybedeceğiz playoff turunda. Ama ya da son hafta maçını da dahil edersek buna. Ama en azından devam etme ihtimalimizin olması çok çok önemli. Ee, aynı şekilde Fenerbahçe'de yoluna devam ediyor. Samsunspor devam ediyor. üç takım da lig aşamasının sonrasına kaldık. Umarız seneye bu sayı dört ya da beş olur diyelim.
Evet, burada önümüzdeki sezon muhabbetini de şöyle gösterelim.
Hollanda ile puanlar neredeyse yani sıfırlanıyor gibi oluyoruz. Bayağı yaklaşıyoruz. altı puanın altına düşüyor. Yani beş buçuk civarı bir puana düşüyoruz şu anda. E, ama yani burada senin saydığın hani şunlar şöyle kaybetti böyle kaybetti puan derken biz sadece sıfır virgül iki puan katkı alabildik aslında bugün. Çok büyük bir katkı alamadık. Yani nereden katkı aldık? İşte bonus puanı garantiledik aslında birazcık. Ama onun haricinde yani Galatasaray'ın aldığı bir sıfır virgül iki puan var. Fenerbahçe kaybetti. Yani keşke gol olsaydı ya da keşke Galatasaray o son dakika pozisyonunu yakalayıp atabilseydi. Yani o zaman çok çok iyi bir hafta olarak konuşabilirdik sıfır virgül altı puanla ama e, bu hafta sıfır virgül iki puanda kaldık. Önümüzdeki hafta Fenerbahçe'nin kazanması e, burada rakiplere tekrardan e, bir şeyler gösterme açısından da önemli. E, Galatasaray'ın zaten çok zor olduğundan bahsediyoruz ama bir puan bile çıksa muazzam bir sonuç olur oradan. Ee, onun haricinde zaten Samsunspor'un maçı yok ve önümüzdeki hafta sıralama bonusları eklenecek. Ee, ve burada şunu konuşmuştuk. Mesela konferans ligi son haftasında Polonyalılar bayağı puan toplarken e, onlar şimdi bu hafta topladı ama e, onlar da Ocak ayında toplayamayacak demiştik. O yüzden Polonyalılara karşı da bir farkı tekrardan yukarı çıkarmak lazım. Önümüzdeki sene önümüzdeki sene çünkü onlar onuncu olarak hemen arkamızda başlayacak bu arada.
Evet, katılıyorum. Aynen öyle. Yani Polonya, Hollanda, Türkiye konuşuyor olacağız seneye bu yayınlarda. Ee, bir de şeye değinmek istiyorum. Ee, yani bugün evet işte Fenerbahçe ve Galatasaray var e, bu hafta itibariyle. Ee, iki şansımız vardı bizim. Ya şu konferans ligine yolladığımız takımları artırarak aslında bugün olduğumuz kırk üçten daha kırk yedilere, kırk sekizlere, e, ellilere doğru gittiğimiz bir noktada olmaktı. Beşiktaş, Başakşehir, Trabzonspor, Göztepe, e, Samsun, e, Samsun zaten var. Yani bu, tak- bu takımların burada olması ya da burada olduklarında lig aşamasına gelmesi bu anlamda önemli. Ya da Avrupa Ligi'nde devam ediyor olsaydı, örneğin Beşiktaş özelinde konuşalım. Avrupa Ligi'nden elenmişti. Beşiktaş bugün Avrupa Ligi'nde olsaydı belki bir ekstradan sıfır nokta iki sıfır nokta dört puan daha buraya ülke puanı hanesine yazılmış olacaktı. Fakat ne yazık ki beş takımın beşiyle de Avrupa'da olduğumuz bir sene olmadı. Seneye kısmet diyelim. Bu sene çok umutluyduk ama seneye e, umutlarımızı yeşil şey ne, ne derler? Canlı tutalım.
Yeşert. Şöyle bir yorum gördüm. Damacana demiş ki deplasman vizesini bile düşünüyor bu adam ülke puanının dostu demiş.
<laughs>
<laughs> Şikenliye maçı için. Ee, Caner abim Nav Spor senin sitesi. Onlar hep zaten kullanıyor ve şey veriyor, referans veriyor. Bu arada referans veren de tek kanal olabilir galiba yani.
Referans.
Yani herkes ya yüzde doksan dokuz nokta dokuz diye başlık atan video gördüm ama kaynağını söylemiyor videoda.
Aynen öyle. Yani ben, Aa, e, Ka- Hasan Arda Kaşıkçı arada söylüyor.
Yani
İşte Nav Spor söylüyor dediğin gibi. Yani geri kalanlar e, pek söylediğini görmedim. Gö- görürseniz şikayet edin. Genelde ben bir ufaktan bir kont
tepki gösteriyor, sonra hemen geri arıyorlar, bilmem ne şey yapıyorlar, özür dileriz işte falan diye paylaşıyorlar.
Evet. Yani en fazla şu an yapabileceğimiz bu gibi gözüküyor bakalım.
Beyaz T V'ye de mi bağlandın sen?
E, Beyaz T V'ye iki sene önce falan bağlanmıştım.
Ve Habertürk.
Bir de geç yani milli ta- maçlarda falan oluyor daha çok onlar.
Evet.
E, milli maçların turnuvasında.
Anladım. Habertürk'e bu ara çıkıyor. H T Spor'a.
Aynen, Habertürk'e bugün de çıktık. E, Deniz sağ olsun, ondan önceki bir kere bir kere daha çıkmıştık.
Okey. Ee, başka bir konumuz yok galiba. Ülke puanında durum buydu. beş yüz elli kişi kapatıyoruz bu arada bu saatte gece iki arkadaşlar. Siz çılgınsınız. Ama bu çılgınlığınızı yani tahmin ediyorum şu anda telefona bakmıyorsunuz, ekrana bakmıyorsunuz, kenarda kulaklıkla falan dinliyorsunuz ama bu çılgınlığı yayını kaparken bir beğeni butonuna basarak da perçinleyebilirseniz çok güzel olur.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yarınki arkadaşlarımız da, sabah izleyecek arkadaşlarımız da izlesin.